Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoda sizlerleyiz. Gördüğünüz gibi Utkunun çatısındayız. Çıktık öyle çatıya. Tekrardan yedirme faslına. Bir tane kırmızı dönek gözüme çarptı şurada. Kanadı bantlı. Onu açacağım şimdi, uçuracağım. Bakalım neler yapacak. Utku açma abi dedi, gider dedi. Ama benim umurumda olmaz biliyorsunuz, açacağım. Giden gider, kalan sağlar bizimdir. Ona bir yem atayım alayım. Babayla beraber geldik. Reis ne haber? Bir selam gönder bizi izleyenlere babuş.
Kim o?
<laughs> Kimse değil. Bir de genel olarak selam yollu. İnsanlar izliyor seni.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam diyelim.
Hayırlı günler arkadaşlar.
Adam gibi adam ya.
Bol kaçak var.
Şimdi şuradan şu kırmızı dönüye vereyim, babamın kanadını açsın. Gel. Çeşit kuşları var Utku'nun ya. Baba şunun kanadını bir açsana. Arkadaşlar babama verdim. Bir kanadını açsın. Onu bir salalım biz. Aç reis bakalım uçacak mı? Kaç günlük acaba?
Amma kusu yapmış.
Açılmıyor mu?
Açarım.
İyi, saç bakalım. Babam açsın onun kanadını. Bakalım neler yapacak. Ben de merak ediyorum sizin gibi.
Yeni mi yakaladın?
Bilmiyorum ki.
Ne?
Yakalamamışlar, almışlar onu. Arkadaşlar uçum videosu ne dersiniz? Şöyle güzel bir uçum videosu yapalım mı? Buyurun uçum videosu. Aha. Uf. Ya bu kadar da tempo olmaz ya. Gördüğünüz gibi uçum videomuz sona erdi. Yeni videolarda görüşmek üzere diyeceğim. Demiyorum. Gel gel gel. Ha bu.
Bir bir banttan patlatmış ki.
Utku'nun Utku'nun bandını açmak için yanımızda şey getirmek lazım. Cerrah.
Ulan.
Açabildin mi? Evet, babam açıyor biraz ama kanatlar kalmadı. Bir kanadı açıldı. sekiz tane eksik var.
Ulan ne biçim bantlamış bunu?
Cerrah lazım, cerrah baba.
Hı?
Bir tane cerrah lazım. Makas falan da yok değil mi burada? Arkadaşlar ben şunun kanadını açayım. Çatıya salalım, zevke devam edelim. Şimdilik kapatıyorum. iki dakika sonra devam edeceğim. Allah'a emanet şimdilik. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Döneye saldım. Şurada gördüğünüz gibi. Şöyle bir de onun bir yakışıklı fotoğrafını alayım ben. Nerede? Şöyle bir yakınlaştıralım. Bir yaboz geldi, araya girdi. Çekemiyoruz fotoğrafını gördüğünüz gibi.
Kuşlar ne güzel gözüküyor değil mi böyle yakından? Vallahi on numara oldu ha. Neyse çekeriz onu fotoğrafını. Arkadaşlar kaldıracağım onu şimdi. Şimdi uçkun uçkun oldu. Aha. Çatıya kalktı, kalkamadı. Kalkamadı, bahçeye gitti. Allah. Kötü yola düştü baba.
Vallahi.
Oraya gitti.
Nereye
Şuraya gitti. Gel gel.
Nereye mi?
Yok burada burada Allah'tan yere düşmedi. Gel gel. O kuş işte saldım mı? Kuşlar da var ya maşallah damdan gelmiyor reis.
Ya bunu, bunu var ya bunları hep yola düşer.
Şöyle atayım da kuş gelsin. Evet arkadaşlar kuş orada. Yeni saldım böyle. Gelecek ama yemci. İnşallah yola düşmez.
Hakan şey nerede lan? Muhabbet var diyordu ya.
Muhabbet evdedir.
Öyle mi?
Arkadaşlar döneyi saldım. Döneyin kanadı yeni açıldığı için bir garip.
Öyle mi? Anasını ama Hakan da.
Aha. Acaba başka yeni var mı Utku'da? Bantlı var mı ya başka baba gördün mü? Hepsini açalım. Başka bantlı var mı diye bakıyorum da göremiyorum ki. Dolapçı. Babam bütün kuşları soruyor arkadaşlar. O yüzden şu kuşa da tip mi dedi babam.
Gitti diyor mu?
Yok.
He?
Gel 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 gel. Kırmızı dönek nerede ya saldığımız? Ha, içeri kaçmış. Bantlı var mı bantlı? Bantlı yok başka ya. Bantlı olsa salacağım arkadaşlar. Kafaya koydum yani. Şekeri falan yeni salmış herhalde. Bilmiyorum, kuşlarını tanımıyorum Utku'nun. Aytaç tam senlik burası kanka. Gel dama kaldır indir. Bura var ya tam Aytaçlık ha baba.
Tam kaçak.
Aytaçlık Aytaçlık. Ha?
He, al. Al burayı indir.
Aytaç'a böyle kuşlar lazım değil mi? Kaldıracak indirecek dama.
Şu merdiven halinde bu çok kötü bir şey.
Ama yem atınca geliyorlar baba. Gel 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 gel.
Başka bir şansı var mı?
Lan şu kümeste bir şey yok değil mi? Hiç şu kümese bakmadık ha. Ulan Utku son dakika golü atma bize. Şurada umarım bir şey yoktur, hiç bakmadık. Allah. Ay boş burası. Boşmuş. İyi güzel sevindirici bir haber geldi. Hava şey olmaya başlayınca görüntü kötüleşti. Buradan devam edelim. Gel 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 gel.
Almamız bir şey var.
Bayağı da kuş var ya. He? Bak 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 şimdi nasıl kaldırıyorum bak.
Aç bırakacağım bunları, dama yere yapacaksın baba.
Ya bunu
İnerse vuruyor kuşum ben. Bak şimdi şöyle bir de yemi şöyle çatıya atacağım.
Evet. Vallahi.
Ama aç olmaları lazım burada kuş yakalaman için.
Yine daha kalkmaz.
Kalkmaz kalkmaz.
En çok dönek dönek. Şuna dönek gibi bir şey var.
Dönüş kuşu yapacağım diyor çocuk.
Ne?
Dönüş kuşu besleyeceğim sadece diyor. Hoppa, bu şarkıda sevenlere gelsin. Eskiler bilir bu şarkıyı. Dünya Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşlar burada. Ha baba?
Burada bir şey var.
Sarıbursa mı? Utku döneğe saldım, kaldırmadım. Utku da izliyormuş videoları.
Amcamın oğlu bir tane avlusunu aldım. Böyle. Böyle.
Ha?
Aha.
Arkadaşlar şunları ufak ufak yedirelim. Şöyle şuraya bir yem atalım bakalım, yesinler. Yesinler sonra içeri girmesinler, beni krize soksunlar. Ha, dönek çıktı. Kanadını açtığımız.
İşte üç tane kuş var.
Var, içeride de var, salmasında da var.
Bu ne ya?
Hangisi? Hangisini soruyorsun? Kaplan kelebek.
Şimdi erkek mi?
Erkek.
Veya normal bir şey var olmuyor.
Bizdeki de erkek ya.
Öyle mi?
Aa, bu hafta
He? Anlamadım. Onu kutuda bulmuş Utku. Çöpün yanında kutuda bulmuş onu.
Kutuda mı?
He?
Nasıl bu?
Çöpün yanında diyor, kutuda duruyordu, aldım diyor bunu.
Vallahi.
Vallahi bak.
Öyle.
Bana soruyor öldü mü diye. Dedim yok, duruyor. Arkadaşlar videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Sizleri de fazla sıkmak istemiyorum. Bazı güzel kardeşlerim uzun video istiyor. Ee, şey çocuklar olduğu zaman, Aytaç falan olduğu zaman uzun video çekeriz. Şimdi Utku'nun kuşları da çok sıkmak istemiyorum size. Ee, uçuramıyorum hani bu uçum videosu yapayım diyeyim de. Utku bunların dilinden anlıyor. Ben çok dilinden <laughs> anlamadığım için. Yani ben de en çok yan tarafa gidiyor, geri geliyorlar. Utku da ben çok sıkıştırmadığımı bildiği için bana verdi kuşları. Bakalım ya. Artık bakacağız artık, emanet. Buradan en azından video çekerim size bol bol. Her akşam bir, bir, bir iki günde bir video çekerim buraya geldiğim zaman. Belki bir de kaçak yakalarız bunlarla. Kaçak gelse ne zevkli olur ha burada, değil mi? Hiç tanımadığım kuşlarla. Utku, Utku kuşlarını sürekli değiştirdiği için ben de tanımıyorum. Ben de sizler gibiyim. Buraya gelince görüyorum. Hop. Sakin baba, korkma baba. Kuş gelse yakalarız ha. Kuşlar tam kıvamında. Bir tane de şey var bunda. Ödemiş kelebeği var. Bak tire kelebeği şurada. Utku işleri büyütmüş. Evlat. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Yeni videolarda görüşürüz. Ben şunları yedireyim. Yavaş yavaş kaçalım. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.